Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Ee, Çifte Kumrular Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yeni kareler geldi arkadaşlar. Muhteşem çiftin birlikte olan görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Adam Asılı dizisinden sonra aşk yaşamaya başlayan bu muhteşem çiftin birbirinden güzel karelerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.